Yaptıklarını sana yapsa bu kadar kolay affedebilir miydin?
Edemezdim. Ben bunu kabul ettim abla. O yüzden çekip gideceğim.
Manevi değeri olan bir şeyle çıkacaksın karşısına.
Bu kuşumun yüzü.
Davacı Sevilay Şansalan. Davalı Cihan Şansalan.
Acı acı sevmeyelim birbirimizi.
Geldi geldi.
Merhaba arkadaşlar. Evet, Siyah Kalp yeni bölümün fragman ve tanıtımını sizinle paylaşırken gördüğünüz gibi yine bomba gibi bir dizi arkadaşlar. Evet, diziyle ilgili yorum ve bir şeyler söylemenizi istiyorum açıkçası. Onun üzerine konuşmak istiyorum derken evet arkadaşlar, bu konuda bir de sizden ricamız olacak, kanalımıza abone olun ki sürekli dizilerin fragman ve tanıtımını herkesten önce sizinle paylaşıyoruz. Çünkü siz daha çok kanalımıza abone olursanız biz de daha çok size video paylaşırız. Daha çok video atarız. Daha da çok böyle sevinerek video atacağımıza size açıkçası bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yorumlarda görüşmek üzere diyorum ve hoşça kalın.